Sinir oluyorum ya. Bir insan nasıl bir oyunda bu kadar kalabilir? Kapattım işte. Bir daha da oynamayacağım bu oyunu. Sinir bozucu. Aa, benim telefonum çalıyor. Kim arıyor beni? Alo, buyurun, kimsiniz?
Merhaba, ben Mavi Canavar. Az sonra buraya gelip sizin köyünüzü yıkacağım çalışkan ailesi. O mavi çirkin şeyi alıp paramparça yapacağım, duydunuz mu beni? Geldi bana köpeklerini saldırttırdı. Şimdi bütün arkadaşlarımı toplayıp sizin işinizi çok fena bitireceğim, duydunuz mu beni?
Alo ya, ne diyorsunuz siz? Tombiş öyle bir şey yapmaz. Alo, alo, mavi canavar gelme. Alo ya, of, olamaz, kapattı telefonu. Tombiş, Tombiş, Allah senin cezanı vermesin Tombiş. Tombiş.
Tombişim. Ah Gökçe ne yapıyorsun?
Gökçe, Gökçe, bir şey ne yapıyorsun be?
Gökçe sen ne yapıyorsun?
Ya Tombiş, senin Allah cezanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Mavi canavara gitmiş köpeklerini saldırttırmış. Sen mavi canavarla nasıl kavga edersin?
Merhaba anne, sadece çünkü Gökçe abla geldi bana çok çirkinsin dedi, çişkosun dedi. Ben de köpeklerime tış kış kış dedim. Ondan sonra köpeklerim hav hav yaptı. Çok korktu böyle, kaçtı benden. Ne oldu, seni mi yiyor korkak şeyini?
Tombiş, sen mavi canavarın ne kadar korkunç birisi olduğunu bilmiyor musun? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Gürol arkadaşlarını da toplayıp bütün köyümüzü yıkmaya geliyormuş, duydun mu?
Ne? Olamaz. Ne yapacağız biz?
Evet, bütün köyü yıkacakmış.
İşte Tombiş yüzünden. Tombiş sen ne yaptığını zannediyorsun Tombiş?
Ay bir de köpeğinin adını Gökçe koymuş. Şuna bak sen. Allah senin cezanı vermesin inşallah. Neyse Gürol, buraya en güvenli evimizi yapmazsak mavi canavar ve arkadaşları bizim işimizi bitirecek.
Evet Gökçe bence de.
Hadi o zaman.
Mavi canavar arkadaşlar çok korkunç. Vallahi bizim işimizi bitirirler.
Hadi o zaman başlayalım Gürol, tamam mı? Başlayalım şimdi şu şekilde. Şimdi şuraları hemen bir an önce yıkmam lazım ya. Buralara lav yerleştirmemiz lazım. Ya mavi canavar yoksa bizim işimizi bitirecek.
Ben lavları koyuyorum Gökçe, tamam mı?
Tamam tamam, hadi koy bakalım sen lavları. Ben de o sırada gideyim de bu kenarları asayım. Şöyle, evet, hepsini kazdım Gürol, gördün mü?
Ben de buraya şey koyacağım. Çiş koyacağım köpeklerin çişini.
Ya Tombiş ya, Allah senin cezanı vermesin.
Oh şöyle.
Başımıza iş açtın yetmiyor. Bir de köpeklerin çişini gelip buraya mı koyuyorsun? Ay bir de içine düştün. Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bakalım Gürol. Şimdi sen bana ne ver biliyor musun? Lazerler ver. Ben buralara lazerler yapacağım, tamam mı?
Lazerleri koymadan önce dikenler koyalım, kaktüsleri koyalım.
Aa doğru, dikenleri unuttum. Şimdi bana hadi dikenler ver bakalım da evin etrafını dikenlerle kaplayalım.
Al bakalım, ben sana diken verdim, tamam mı?
Hadi bakalım.
Tommy sen de evin etrafına çişleri koy bakalım.
Tamam, şu şekilde. Evet, hepsini koyalım şöyle.
Ben de bakın görüyorsun, ben koyuyorum hadi.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, dikenler koyalım ki mavi canavar ve arkadaşları evimize gelmeye kalkarsa arkadaşlar ayaklarına dikenler bassın. Şöyle bakalım. Her yere koyalım bakalım şöyle. Evet bakalım, şuralara da koydum. Aa, tamam, şuralara da koyacağım şu şekilde. Evet bakalım. Şöyle şuralara da koydum. Her yere koydum.
Oo, ben de çişini koyuyorum Gökçe. Niye kokuyor ya? İyi kokuyor mu?
Ya Tombiş iğrenç kokuyor ya. Senin nereden aklına geldi bu çiş? Ay iğrenç vallahi ya. Yemin ederim çok iğrenç kokuyor. Şöyle bakalım, şuralara da koyduk. Evet bakalım Gürol, gördün mü?
Tamamdır Gökçe.
İki kat boyunca koyduk. Vay canına, evimiz şimdiden çok güvenli gözüküyor Gürol. Bu eve bir şey olması neredeyse imkansız. Peki ya şimdi ne kaldı?
Şimdi buraya kaktüsler koyalım.
Kaktüsler tabii ki. Şöyle bakalım. Hadi hızlıca ay kaktüsleri koyalım şu şekilde bakalım. Şöyle.
Şimdi şuraları kazacağım. Sonra buralara kumlar koyacağım şu şekilde. Şöyle bakalım. Şurayı kapatalım önce. Önce kazalım, sonra kumlar koyarız.
Ben de kaktüsleri koyuyorum Gökçe.
Tamam bakalım, koy sen. Ben önce bir kazayım, ondan sonra sen bence içine ne koy biliyor musun? Kum koy Gürol, kum koy, tamam mı? Şöyle bakalım, şuralara da şöyle koyalım.
Tamamdır.
Ondan sonra şuraya.
Koyuyorum. Hop hop.
Tamam koy bakalım sen şu şekilde. Şöyle şuralara da koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet bakalım, her yere koyalım arkadaşlar. Yoksa mavi canavar bizim işimizi çok fena bitirecek. Şöyle şuralara da koyduk. Evet bakalım Gürol, sen onları hallettiğine göre artık ben de şimdi lazerleri koyacağım. Nasıl sence, iyi mi? Lazerleri koyayım mı şu şekilde? Şöyle.
Çok iyi oldu bak. Ben de kaktüsleri koyuyorum. Nasıl ama tuzaklarımız çok iyi değil mi?
Evet, bayağı iyi oldu baksana.
Tombiş ne yapıyor bu arada?
Arkadaşlar unuttuğunuz bir şey varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Sizce evimiz yeterince güvenlikli mi? Ya da arkadaşlar koymamız gereken bir şey varsa bize hatırlatmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım şöyle. Şimdi de lazer koyalım Gürol. Böyle 3-4 katlı lazerler yapacağım, tamam mı? Şu şekilde şimdi aynı hizada olsun.
Tamamdır bakalım. Ben de kaktüsleri koyuyorum buraya arkadaşlar.
Tamam bakalım.
Şöyle koyalım bakalım.
Koy bakalım sen kaktüsleri. Ben de şöyle şuraya 3 katlı 4 katlı oldu. Tamam bakalım. Gürol şimdi bana lazerleri ver bakalım. Lazerleri de koyalım şu şekilde. Ondan sonra da tamam.
Tamamdır bekle, çantamdan bulmaya çalışıyorum. Vereceğim. Al buldum. Al bakalım sen şu lazerleri koy.
Ondan sonra da kuleyi yaparız. Ver bakalım bana şöyle lazerleri. Evet bakalım şimdi şu lazerleri koyalım şöyle. Şimdi her yere önce şunları koyuyoruz arkadaşlar. Sonra karşısına gidip hepsini yerleştiriyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şuraya da koyalım.
Bu ne? Çok iyi oldu.
Evet çok güvenli oldu evimiz.
Tombiş böyle boş boş duracağına sen de git buraya kule yap, tamam mı?
Böyle buraları da koyalım. Evet Tombiş.
Tamam bakalım, ben de kuru yapıyorum.
Hadi bakalım Tombiş, sen de kuleyi yap bakalım. Ya zaten başımıza iş açtın yetmiyor. Ya şu köpeklere bak. Nasıl bu köpekleri kullanıp saldırtırsın ya? Allah seni ne yapmasın Tombiş. Ama arkadaşlar görüyor musunuz? Evimiz aşırı güvenlikli oldu ya. Şu hale de bakın. Bayağı güzel oldu. Gürol peki şimdi sence şey koyalım mı?
Ben de kamera koydum Gökçe.
Kamera koy sen de. Bir de ben diyorum ki örümcek ağları koyalım. Ne diyorsun? Hem ağlara takılırlar.
Aa evet.
Hadi bakalım.
Örümcek ağı al bakalım, ben sana verdim.
Aynen bana ağlar ver bakalım şöyle.
Ben de koyacağım.
Aa, vermedin bana, versene. Ah tamam şimdi geldi şöyle.
Ne vermedim mi?
Evet bakalım şöyle arkadaşlar. Şuralara da kaktüsler koyalım.
Lazerlerin önüne koy Gökçe, lazerler gözükmesin.
Evet lazerlerin önüne koyuyorum Gürol. Lazerler böylece gözükmez. Onlar da lazere çarpar ve sonra sosise dönerler. Sosise dönsün onların hepsi. Şöyle şuraları da koyalım.
Bak koyuyorum ben, görüyor musun?
Aa, bakalım bakalım.
Lazerleri kamuflaj ediyoruz.
Evet ben de koydum bakalım şöyle. Yeterince kamuflaj oldu zaten, görüyor musun? Bak. Vay canına, artık kaktüsler de gözükmüyor.
Vay canına çok iyi oldu.
Evimiz aşırı güvenlikli oldu Gürol. Buraya yaklaşmaları neredeyse imkansız, öyle değil mi? Baksana şuna.
Bak.
Bayağı güzel oldu hem de.
Tombiş de buraya.
Evet her yer bitti ama ben çok yoruldum. Aa bu ne kadar da uzun bir kule. Tombiş ne kadar da güzel yapıyorsun.
Ya yardım edin ya bana, yardım edin bana öyle bakacağım ya. Çok yoruldum ya.
O yoruldum vallahi.
Tamam. Tamam tamam tamam, bir yardım ediyoruz.
Tamam tamam işte geldim dostum, yüzün gülsün be.
Yüzün gülsün de. <laughs> Sonrası neydi unuttum ben ya. Ya çok seviyorum ben o şarkıyı.
Ya susun ben ne boş boş konuşuyorsun, bana yardım edin.
Tamam tamam Tomuş işte yardım ediyoruz.
Ya of ya, iyi tamam ya, Allah'ım ya Rabbim ya, yardım ediyoruz işte. Ama ben çok yoruldum artık.
Bak.
Artık ben yardım etmeyeceğim. Siz de kuleyi yapın. Zaten her şeyi ben yaptım.
Ne sen nereye gidiyorsun ya?
Ben yaptım zaten her şeyi, Allah'ım ya Rabbim. Bak görüyor musun bu lazerleri ben yerleştirdim. Dikenleri ben yerleştirdim. Lavı da ben yerleştirdim.
Ben de yardım ettim sana, yalan atma.
Lazerleri de ben yerleştirdim. İyi tamam, birazcık yardım etmiş olabilirsin ama ben çok yoruldum. Bir de çok uykum geldi Gürol ya, aşırı derecede. Ben gideyim de birazcık dinleneyim şöyle. Çok yoruldum valla.
İyi tamam bakalım, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar çok yoruldum. Beni çok yoruyor bu şey yapmak.
Ya of ya, bu oyun nasıl bir oyun ya? Of, bilgisayarda hep kasıyor ya.
Ya Gürol sus, uyumaya çalışıyorum.
Göğe amca, Göğe amca, Göğe amca. Göğe gel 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 gel. Göğe amca gel ne diyorum ya, uyansanıza.
Tombiş.
Ya git başımıza.
Ne oldu Tombiş'im?
Göğe amca koşun gel gel.
Geldiler mi? Olamaz. Gökçe, Gökçe uyan Gökçe.
Ya ne oldu ya?
Uyan Gökçe.
Bir rahat vermedin sabahtan beri tepemde oyun oynamadığın yetmiyormuş gibi bir de uyandırma.
Gel gel. Gel.
Ne oldu?
Rainbow Friends yani renkli arkadaşlar geldi bak.
Aa, olamaz.
Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Duydunuz mu Gökçe? Seni mahvedeceğim. Çalışkan ailesini bitireceğim.
Aa, Gürol olamaz, ne yapacağız? Hemen hemen yukarı çıkmamız lazım.
Olamaz. Gel gel beni takip et Gökçe. Beni takip et.
Hadi hadi hadi, ediyorum, takip ediyorum.
Koş koş koş.
Koş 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 Gürol.
Oğlum koşun ya, koşun, sizi bekliyorum sabahtan beri burada.
Tombiş tamam tamam.
Ha, tamam tamam geldik Tombiş.
Geldik şöyle. Bunlar şöyle alalım hemen şunları arkadaşlar ya. Gördünüz mü ne kadar da korkunç.
Oha. Zırha bak Gökçe.
Böyle. Vay canına, bu kılıç ne kadar da güzel bir kılıç.
Kılıcıma bak.
Şöyle hemen zırhlarımı giyeyim. Bu kılıçla o mavi canavarın işini bitireceğim, tamam mı? Şöyle şunu elime alalım. Ben hazırım Gürol. Sen hazır mısın peki?
Ben de hazırım. Onların işini bitireceğiz arkadaşlar.
Tamam hadi bakalım o zaman şöyle.
Şunlara bak Gökçe. Köpeklerini de getirmiş yanında.
Görüyorum, çok korkunç. Evet.
Gel gel buradan aşağı atlayacağız. Burada aşağıda su birikintisi var. Gel bakalım şöyle.
Tamam bakalım şöyle.
Hop atladım ben.
Tamam hoppa.
Hoppa.
Aa, ben de atladım. Oh be. Tamam atladım Gürol. Şimdi geliyoruz. Mavi canavarın işini bitireceğim, çok fena. Şöyle hemen gidelim bakalım şöyle.
Gelin gelin hadi bakalım.
Gel bakalım.
İşinizi bitireceğiz sizin. <laughs>
Sizin işinizi bitireceğiz.
Oğlum sen kimsin ya, şimdi bitiriyorsun ya.
Duydunuz mu Gökçe?
Al bakalım. Al bakalım.
Bücürler, sizin işinizi bitireceğiz. Ya sizin işinizi çok fena bitireceğim.
Aa, olamaz. Olamaz Gürol. Gürol gel bakalım.
Gökçe. Aa, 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 hayır.
Ay göstereceğim sana gününü.
Köpeği saldırıyor.
Göstereceğim.
Köpeği saldırıyor.
Aa, olamaz.
Vav, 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 vav.
Çekil. Çekil bakalım. Git bakalım. Arkadaşlarını da getirmiş.
Ya gittim.
Korkak canavar. Korkak canavar.
Var gittim, var gittim.
Oh, şimdi senin işini bitireceğim.
Tamamdır bakalım.
Duydun mu? Senin şimdi işini bitireceğim.
Görmüş olduğunuz gibi sahibiniz öldü.
Gel bakalım.
Sahibiniz öldü.
Aa, sahibiniz öldü.
Alın bakalım. Al bakalım sen de.
Öldü, şimdi sizi de öldüreceğiz. Duydunuz mu?
Al bakalım. Al bakalım.
Gelin bakalım buraya. Gelin Dedim size.
Oh.
Aa, köpeklerim.
Wow, wow, wow.
Bak köpeklerim, bizim de köpeklerimiz var. Onları size salarsak mahvolursunuz.
Gel bakalım buraya Gökçe. Beni öldüremezsiniz.
Ah.
Hayır. Olamaz olamaz.
Öldüreceğim, öldüreceğim. Al bakalım.
Bu Gökçe abla bu ne bu ne?
Al bakalım, al bakalım.
Oh, lan lan köpeği benim peşimde.
Ah, ay, tamam tamam tamam, geldim Gürol yardıma.
Köpeği benim peşimde, yardım edin.
Gel bakalım, senin işini çok fena bitireceğim.
Oo.
Aa, al al bakalım sana.
Burada burada, gel gel. Gel, arkadaşı burada, arkadaşı burada.
Evet evet, şimdi onu da bitirdik. Yaşasın be, bitirdik Gürol. Onların işini bitirdik, gördünüz mü? Mavi canavardan kurtulduk.
Hepsini öldürdük.
Evet Tombiş, sen de bir daha köpeklerini bir daha hiçbir şekilde bir yere yapma, tamam mı?
Kaydım bunu, yardım edin. Kaydım beni.
Tombiş'e bak, örümcek ağlarına yapışmış.
Aa, tamam Tombiş ya, Allah'ım yarabbim. Neyse sen Tombiş'i kurtar bakalım.
Al Tombiş, al, kal orada, kal orada Tombiş, kal orada.
Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs>
Ve görmüş olduğunuz gibi mavi canavarın işini çok fena bitirdik arkadaşlar. Ama arkadaşlar videomu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Ve arkadaşlar gördünüz mü? Ekranda iki tane video çıktı. Sağda ve solda arkadaşlar. Onlara sakın tıklamayı unutmayın. Sağda ve solda arkadaşlar, sakın tıklamayın. Hadi bekliyorum sizi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum. Bay bay.